Bir şey söyleyeceğim. Sakın ola ki küfür etmeyin, e, yazmayın. Neden? Çünkü bu bilerek yapıyor. Küfür ediyorsunuz, sonra şikayet ediyorlar. E, uz, e, uzlaştırmacı gönderiyor. otuz kırk bin lira, elli bin lira e, para kazanıyor. Bunların özelliği kendisine sövdürüp para kazanmak. Ustaca bir taktik. Şimdi asıl mesele ne biliyor musunuz? E, bence e, dünkü söylediğinde buna değil, onu orada oturttuğuna bir çift laf söylememiz gerekiyor. Bir görelim onu, dün söylediğini. Neymiş efendim? Ergen kızlar ne? Bir göstersene Ali onu. Şimdi bakın. Bu değil. Dünkü dünkü ergen kız meselesi. Şimdi e, bu e, kişiler bu kişiler dün demiş ki cennette ergenliğe yeni giren eşleriniz olacak. Hiç yaşlanmayan taze eşler demiş. Şimdi bakın, Diyanet İşleri Başkanlığı sapıklığı destekliyor diye dava açabilirsiniz. Neden? Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre hem ahlaki olarak hem de hukuk olarak on sekiz yaşından küçük insanlarla cinsel ilişkiye girmek ya da bunu övmek e, suçtur. Aynı zamanda ahlaki olarak da suçtur, sapıklıktır. Dolayısıyla on sekiz yaş altı bu insanların söyledikleri her şey pedofili suçudur. Dolayısıyla bu suçu işleyen birisini devlet görevinde tutanlar da suç ortağıdır. Yani Diyanet İşleri Başkanı. Yani Türkiye'de bütün bu sistemin başında olan Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı bu tipleri o kürsülerde oturtarak aslında, yani Ali Erbaş da dahil bu tiplerden birisi olarak aslında e, Türkiye'de sapkınlığın önünü açtıkları gibi bunlar, Cumhurbaşkanı'na dikkat etmesi lazım. Kendisine şu soruyu sorması lazım. Yahu e, Cumhurbaşkanı'nın Allah uzun ömür versin çocuklarına, torunlarına, kimsemiz ailesiyle ilgili kötü laf etmeyiz. Ancak sizin çocuğunuza, torununuza, ailenizdeki insana bunun gibi birisi gelse on sekiz yaş altında o gözle baksa, e, ırzına geçmeye kalksa ne hissedersiniz? Ya da on sekiz yaşından küçük bir insana sahte bir şeyle, imzayla e, kendisine eş olarak aldım deyip imam bilmem ne e, şeyle rızası var falan deyip küçüğün rızası bu işler oldu deyip Türkiye'de bunun önünü açsanız ne dersiniz? Hoşunuza gider mi? Dolayısıyla bu tür adamların e, taktiği bunların meşru zemini olduğu için ne hukukçular, ne hekimler, ne aileler buna bir şey diyemediği için arkalarında devasa bir Diyanet İşleri Başkanlığı ve devasa bir Cumhurbaşkanı olduğu için istedikleri gibi konuşuyorlar. Menzil tarikatı yeni köy yapmış. Dolayısıyla bu adamların her tarafta şey var. Bakın adam korumayla dolaşıyor. Devletin polisi bu adamı koruyor. Niye? Niye? Yani çocuklarımızın ırzına geçmekle, bunu meşru saymakla, e, ergen e, genç kızların e, cinsel varlıklarını pazarlayarak tırnak içerisinde, bakın öyle olacak diye bunu hayal kurdurtuyor. Pedofiliye teşvik ediyor. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı zararlıdır, kapatılmalıdır.
Çünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'na yönelik çalışan insanlar bunlar. Devletin memuru. Kendi paramızla sapkınlığı çoğaltmış oluyoruz. Ben kendi payıma Diyanet İşleri Başkanlığı'na benim paramdan ve onun din adamlarına benden alınan vergilerden bir tek kuruş gitmesine karşıyım. Batı'da olduğu gibi çok meraklıysa insanlar, bunlara meraklıysa onlar finanse etsinler. Ben giden paramdan rahatsızım. Ben garip kurabaya, yoksula, e, çaresize gitsin, onların hayatının koşulları değişsin diye ülkede vergi toplanması lazım geldiğini düşünüyorum. Depremde insanlar çaresiz kaldılar, onlara ev yapılsın diye devletin bu organizasyonu yapabilmesi için istiyorum. Peki ne oluyor? Sapıkları kafamıza e, koyuyorlar. Pedofili suçtur, pedofili sapıklıktır. Diyanet İşleri Başkanlığı tamamen bu örgütlenmenin başındadır. Diyanet İşleri Başkanlığı kapanmalıdır, zararlıdır. İnsan ruhuna da bedenine de ve çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Müslümanlığa da zararlıdır Diyanet İşleri Başkanlığı. Çünkü insanların inancını çalıyor. Bunu da altını çizmek isterim.